Powered by Music Collection Remix.
Bugün Sarıgerme'ye geldik. Pazar günü, Eylül'ün
This is DJ Charlie Go.
hafta sonu pazarı. Kuzenimle birlikte şöyle bir dolaşalım dedik. Hem pikniğimizi yaptık, hem burayı güzelleştirmiş Ortaca Belediyesi. Karşı tarafta görünen yer otel var orada. Yıllardır daha önce de vardı. Burayı Ortaca Belediyesi'ne bağlı, Muğla Ortaca Belediyesi'ne bağlı güzel bir lokantalarını ve kumsallarını temizlemişler. Güzel de burada bir ırmak var. Burada tekneler gezi yapıyorlar. Kumsalı çok büyük ama daha önce yaklaşık 10 senedir buralara kimse el değmemişti. Ta ki bu pandemi dolayısıyla mı bilemiyorum. Ortaca Belediyesi bu yazın başında burayı bu hale getirmiş. İç kısımlara doğru, çamlıklara doğru oturaklar koymuş. Park yerleri, ondan sonra çadırlarla, karavanlarla kalınabilecek bir yer hale getirmişler. Buraya karavanla gelip
This is DJ Charlie Remix.
konaklanabilir.
Powered by FLM Music.
Güzel de bir yer. Her yer kumsal zaten. Gölge desen zaten var. Elektriği var. Suyu var. Duşu. Yani aklınıza gelecek her şey var. Salıncakları var. Çok güzel yapmışlar. Deniz kenarına. Denizde biraz açık deniz olduğundan burası tabii ki rüzgar olduğunda dalga oluyor. Olduğunda da haliyle yüzmek biraz sıkıntılı ama rüzgar olmadığı zaman da bugünkü gibi Güzel bir deniz oluyor. Sakin. Karşıda havaalanı, Dalaman Havaalanı var. Orada beyaz gözüken sitelerin olduğu yerde termal otel var orada da. Onun olduğu yerde de yine Dalaman Belediyesi'ne ait yine plajı var bu şekilde. Burası daha büyük tabii ki Sarıgerme. Buraya çok güzel bir lokantasını da yapmışlar. Her türlü konaklama, işte duş alma yerleri, can kurtarma, işte denizde gezinde güneşlenebileceğiniz şezlonglar falan koymuşlar. Gayet güzel. Temel. Evet. Kuzenim de orada. <laughs> Kuzenim de orada çocukları yüzdürüyor. Denize giriyorlar. İki tane kızları var onun da. Burada denize
DJ Charlie Remix. This is King Music Lovers.
sallanıp atlanabilir rahat rahat. Gayet güzel. Yukarı dağlara doğru yeşillikler görünüyor. Şu Temel kaptanı da bir çekeyim.
Evet. Geliyorum. <laughs> Evet, tatlısı da var burada. Aliye nereye? Evet. Kabinler var. Soyunma kabini.
Burada soğuk değil, gayet iyi.
Ya.
Su gayet iyi yani. Girinecek su.
İyi, güzel güzel. Elizya. Güzel kabinleri var ya. Can kurtarma yeri de var. Gayet iyi. Bundan iyisi Şam'da gayısı.
Kesinlikle. Çok güzel bir plaj altyapısı yapmışlar abi.
Kadın bir şey buldu, attı cebine, kolye mi buldu, ne bulduysa.
Gitti bizim şey. Hülya senin küpe nerede?
<laughs>
Hülyoş. Senin yüzük müydü? Nerede o yüzük?
Bu yaya yolu diğer taraftaydı, bu tarafa almışlar. Oraya da güzel tahta yolu yapmışlar.
Tahta yol yapmışlar.
Ama helal olsun, güzel yapmış yani.
Salıncakları falan çektin mi? Çok harika ya.
He, çektim onu da yani. Güzel olmuş. Şuradakiler vardı yine ama daha büyütmüşler onu.
Salıncak orada küçücüktü.
Orada vardı. Ha, küçük de oradaki. Ama buradaki şu lokantası bayağı kaç tane çalışan, bayağı bir çalışan var dedi.
Çok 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 da uygun.
Evet, fiyatlar da uygun.
2,5 lira çaylar.
2,5 lira çay.
Normal çarşıda da aynı.
Yemek 15-20 lira, balığına göre değişiyor. Balık da var.
Hamburger var, köfte var.
Hamburger, köftesi hepsi var. Gayet güzel abi. Daha ne olsun ya. Oh bak bu tarafa gelince serinlik düştü.
Dere serin.
Derenin serinliği var burada, ırmak. O da güzel. Hani nerede?
Gördüm. Bak orada Mustafa.
Ha, lucky lucky.
Bak şu tarafa tutuyorum. Burayı alıyor.
Açı geniş.
Açıdan. Sen araba duruyor orada ya.
Duruyor benim Passat'ım orada.
Gözünü seveyim ya.
Şey şart ya. Çadır şart bence ya.
Sen ne diyorsun ya? O bendekini bir açayım da bak.
Çadır işine bir girelim.
O
Sen Denizli'deki adamın birine Denizli'den bir konuş abi.
evet. Oradan uygun alınabilir belki de.
Aynen. Bana en az 6 kişilik çadır lazım abi.
6 mı? 4 yeterli sana be.
4 ya da 6. Çocuklar da var ya, rahat yatsınlar diye.
Çocuklarla 4 işte de.
Bir de güzel bir
Çocuklarla 4.
Yani.
Yani onun bir de balkonu olacak.
4 kişi.
Ön tarafı da olacak.
Tabii.
Yağmur yağsa bile tabii sundurması olacak.
Sundurması olacak. Altına da şişme pet yataklardan alınacak.
Evet. 2 kişilik öyle. Güzel olur.
Şişme pet yataklar. Geleceksin abi burada 2 günlük kumsalda yatacaksın.
Evet evet. Aynen öyle. Yani araçlar buraya kadar gelmiş. Ya bunu
Karavan. Adam bir şey de fiyattan karavan yapmış abi.
yani adam ufacık Dacia taksiyi bile karavana çevirmiş adam ya.
10 numarada bir şey. Evet. Şimdi onu gösterirsin içeride.
Evet evet.
Enerjini at da bana sarmayın.
Olmaz mı ya?
Ben sana sararım.
Kemer iyi ki girmedi suya.
Bence sen çıkar terliklerini bir.
Vallahi ya.
<laughs> Enerjin gitsin. Sabahtan beri bana sarıyor. <laughs>
Evet.
Bak o tarafta var duşakabin, tuvalet. Burada bak, buranın lavabosu daha güzel.
Buran değil mi?
Devam et bak.
He. Şurayı dolaşsaydık lan.
Böyle mutfak tezgahı gibi tezgah yapmışlar abla. İnsanlar orada meyvesini sebzesini yıkıyor.
Şuradan bir geçelim.
Salatasını yemeğini yapıyor. Lavabo normal lavabo değil. El lavabosu değil.
Ha bir dakika.
Mutfak lavabosu. Öyle yapmışlar.
Bu duş lavabo şu ileride miydi?
Bizim gittiğimiz o. Bu yeni yapıldı.
Burası yeni yapılmış. Evet. Seni de çok çektim. Bakalım nasıl çıkacak.
Senin çok güzel.
Beni de mi çekiyor?
He.
Allah seni kahretsin.
Onları ayıracağım. Bu
Şeye, Pangalı'ya bakarken çekeydin.
Bunları alacağım arkadaşlar.
he.
Gel elinize.
Fotoğraf çeksek de sayfama koyuyorum.
İndir eteğini.
Dedim ama. Dedim
Orayı da alayım.
Gel abi buradan geçelim Mustafa abi gel.
onların babası biraz
Ya orayı da alacaktım ya.
kızardı böyle şey oldu zaman.
Gel gel bu taraftan geçelim. O kadar güzel ki
Orayı da.
Buradan dedi bir şey alan dedi çocuklar dedi böyle
her şeyi düşünmüşler ha.
Evet evet.
çekiyorlardı sayfama koyayım hani beğenirlerse talep olursa getiriyorum dedi. Dedim onların babası biraz şey dedi.
Evet evet.
Değişik dedi. Kızar dedi.
Asabi bir genç.
Ya şuradaydı bak, buraya yeni yapılmış. Burada lokanta vardı. Buraya lokantayı iptal etmişler.
Bayağı bir şey yapmışlar.
Ufak ufak bir şey vardı.
Ufak bir lokanta
Küçük bir yer.
Çok güzel ya. Ben buraya geldim şok oldum.
vardı burada.
Yani.
Ama
Dedim ki biz buraya gelmiş miydik? Demek ki geldik ya Dilek ablalar. Hayır diyorum burada değil.
Tezgahı görüyor musun?
Ha.
evet evet.
Boydan boya sadece sebze mebze yıkayıp şey yapmak için.
Çok güzel. Ve temiz baksana.
Tertemiz olmuş ya.
Gayet temiz ama.
Bir de tertemiz.
Evet evet.
Basma anne ay ayağında bir şey.
Yani burada çamaşır her şeyi yıkarlar. Gayet güzel. Şurayı da çekeyim. Müzik başlamış. Bak burada o geliyor.
Evet, güzel karavanlar var burada. Chevrolet. Orijinal abi, çok güzel ya. 10 numara.
Arkadaki benim hoşuma gidiyor.
Evet, bugün de motorcular festivali var.
Yatak yeri var.
Gayet güzel. Mescit de var burada. Allah çok güzel, muhteşem bir yer yapılmış. Mescidinden her şeyine kadar var. Bu şekilde devam ediyor. Araç park yerleri var. Engelli WC'leri var. Evet kızlar.